Şimdi bana göre hemen söyleyeyim. Bana göre penaltı falan yok burada. Penaltı falan uzaktan yakından alakası yok. Ya o hale getirdiler ki futbolu her elle oynama veya her ele temas penaltı haline. Elle oynama demeyeyim de elle temas. Ya şurası çok güzel. Şimdi pozisyona bütünden bakmak lazım. Tarık Üstün.
Evet hocam.
Şimdi bütünden baktığım zaman pilottan getirelim. Şimdi pilottan geldi. Adam kesti. Şu, yandan öbür açı gelecek. Öbür açıdan çok güzel izah. Dur, yavaş. Ne yapıyor şu anda? Talisca sol ayağıyla topa bir müdahalede bulunuyor. Ve bir ayağı önde, bir ayağı arkada. Ya bir ayağı önde, bir ayağı arkada. Yani vücudu dengesiz şu anda. Niye? Topla oynamak isterken vücudunun dengesi dağılmış. O topa da temas etmiş bir şekilde. Ve şu şekilde kalmış. Top bir anda geliyor. Top bir anda geliyor. Yani bunlar saliselik olaylar. Ve kafasına doğru gelen topta şöyle yapması lazım. Arkadaş nasıl yapacak ya bu? Bunu böyle. Bu şekilde olur mu ya? Futbol oynuyoruz ya. Bu el kol hareket edecek ya. Bu el kol hareket etmeden ben bunu nasıl yapacağım ya? Hazır ol da duracağım abi. Böyle uzatacağım kafayı ya. Ya bu kadar ele temastır, vardır, bilmem nedir. Ya bunlar ne yapıyorlar abi ben? Ben anlamakta güçlük çekiyorum hakikaten ya.
Hocam bir soru sorabilir miyim sana?
Tabii ki.
Atilla Karaoğlan tecrübeli bir hakem mi?
Evet.
Bak öyle güzel fırsat geldi ki eline. Bu tam varlar falan tartışılırken yabancı var, o var, bu var.
Abi haftalardır öyle.
Gidip bakacaktı.
Kararın arkasında.
Hayır bence penaltı yok diyecekti bu pozisyonda.
Ya
Öyle güzel fırsat geldi ki eline. İlk defa biri
adam şuradan kafa vurmaya çalışıyor. Kesmeye çalışmıyor yani. Bak bak. Hah, büyütmüşler bak o kadar güzel.
Tam ekran verebilir miyiz?
O kadar.
ya bu
Ya baksana adam elini kolunu şöyle şey yaparken çekiyor elini ve kafa vurmaya çalışıyor yani. Bu kadar kısa mesafede bak elini topa doğru götürmüyor. Çekiyor ve kafayı da vurmaya çalışıyor. El kol karışık kafa gidiyor. Te, bir teması var.
hocam bir de bir de öyle enteresan bir pozisyon ki diyelim Talisca'nın eli doğal konumda olmasaydı da şöyle gitseydi top vücuduna çarpacaktı. Top vücuduna çarpacaktı yani.
Tabii.
Penaltı zaten hiç konuşulmayacaktı. Ama ben işin şey kısmındayım hocam.
Ya.
Tartışılıyor ya var, yabancı var, o bu.
Ya.
Atilla Karaoğlan gelecekti. Diyecekti ki hayır.
Abi geçen hafta da yani geçen hafta demeyelim iki hafta evvel Halil Umut Meler de misal net bir şekilde doğru karar verdi Alanya Kasımpaşa Alanya maçında.
Devam.
Gitti var hakemi elle oynama dedi. Her elle temas. El değil ki o zaman. Yakın mesafe, beklenmeyen top. Kalkacak, elini kaçıracak zaman var mı bu? Ya bunların hepsi kriter değil mi?
Evet, Bünyamin hocamızın mizahi diliyle.
Talisca'nın penaltı pozisyonunun penaltı olmadığını öğrenmiş olduk. E, tabii bu VAR'a gittiğimde zaten ilk önce bir e, kendi adıma ben de izlerken ne gerek vardı dedim. Aslında Fenerbahçe'nin zaten bu maçı alacağı belliydi de e, verilen penaltının hakem kararıyla verilmesini isterdim açıkçası. VAR etkisi biraz böyle canımı sıkıyor. İnsanı şüphelendiriyor. Tabii Atilla Karaoğlan'ın e, VAR'a gidip de maç penaltıyı vermemesini beklemiyordum. Ama şaşırtırdı yani verseydi, yani vermeseydi daha doğrusu. Yani. Penaltıya penaltı çalınmaması gerekiyordu ve ben Türk hakemlerinin de e, VAR'a rağmen e, diretip kendi kararını uyguladığını hiç görmedim. Şahsen böyle bir şey yok yani. Türkiye'de hiç olmuyor ama e, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'nın diğer liglerinde böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Yani e, VAR, VAR'ın her çağırdığı yüzde yüz doğrudur diye bir şey yok. Yani VAR çağırabilir. Bir ihtimal, yani ben yoruma açık bir pozisyondur. VAR çağırır, gel sen karar ver der yani. Ama her VAR'ın çağırdığı pozisyonda yüzde yüz VAR'ın haklı olduğunu göstermiyor bana göre. Keza e, Fenerbahçe'nin ilk attığı golü de Bünyamin Gezer faul dedi. E, burada da tartışmaya açık. Yani VAR madem bu kadar hassassa bu konularda buna da mesela faul çalabilirdi. VAR buna da bu sefer müdahale bile etmedi yani mesela. Şimdi standart yok arkadaşlar. VAR'ın da henüz bir oturmuş standardı yok. VAR sanki ülkenin gerçeklerine göre pozisyonları yorumluyormuş gibi geliyor bana. Aslında sanmıyorum bu pozisyon Şampiyonlar Ligi'nde olsa VAR bu pozisyona penaltı yani çağırmayacaktır muhtemelen. Hakemi dinleyecektir. Genelde öyle oluyor arkadaşlar. VAR'ı dikkat ederseniz Avrupa maçlarında VAR e, kafasına göre devreye girmiyor. Orada e, maçın hakimi hakem oluyor adı üstünde. E, yani patron orta hakem oluyor. Eğer patron görmediyse çok bariz bir penaltı pozisyonudur. Hakem görememiş olabilir. Orada VAR devreye giriyor. Onun dışında hakemi hakeme çok bırakılıyor yani kararlar. Yani çoğu karar hakeme bırakılıyor. Ama ülkemizde nedense VAR sazı eline almayı çok istiyor. Sanki e, VAR'a bir şey demiş gibi oluyor. Yani sen bizim hakemlerimize çok bel bağlama, onların ne karar vereceğini çok e, kestiremiyoruz. Onlar görmezse sen gör gibi bir telkinleri var sanki. Çünkü çoğu pozisyona VAR'ın bile müdahale etmemesi gerekiyor bana göre. Çünkü orta hakemlerde de bir tembellik oluştu.
E, gri pozisyonlar varsa kesinlikle çalmıyorlar. E, yani bunu küçük takımsa büyük takıma karşı oluyorsa pozisyon çalmıyorlar. Ama büyük takımsa küçük takıma karşıysa yani pozisyon hemen çalıyorlar. Mesela bugünkü Mert Müldür'ün kazandığı penaltı sonrası hakemin hiç tereddüt etmeden direkt penaltı vermesi gibi. Çünkü orada biraz da çoğunluğun sesine kulak veriyor var. Yani orada kimse itiraz etmez diye. Ama tam tersinde VAR'a bırakıyor. Yani bu yanlış bir şey. Yani birazcık eyyam hissettiriyor bana. Aynısını yani Fenerbahçe'nin aleyhine verilen penaltının aynısını ee, onu da çalacaksın yani. Eminsen çalacaksın abi. VAR'a bırakmayacaksın bu işi. O yüzden ben hani burada bir eyyam hissediyorum. Onun dışında ya da şöyle bir şey. Bu pozisyonun aynısı Galatasaray'a olsa verilir miydi mesela? Galatasaray aleyhine olsa verilir miydi? Bu da ayrı bir konu. Hadi bunu da tartışalım. Ben ona da sanmıyorum. Ve Galatasaray bir sıfır önde olacak. Galatasaray'ın aleyhine penaltı çalınacak. Hiç sanmıyorum arkadaşlar. Hiç sanmıyorum. Verilme, verilmezdi yani. Kesinlikle verilmezdi. Yani ve Beşiktaş'ın da haklı isyanı tabii burada e, Fenerbahçe Galatasaray derbisinde, Galatasaray Fenerbahçe derbisinde yabancı hakem getiriyorsunuz ve bütün Türkiye artık derbi, kendi derbilerinde de kendi maçlarında da yabancı hakeme bel bağlıyor ve siz diyorsunuz ki biz bu maça getirmeyeceğiz, sizin maçınıza getirmeyeceğiz. Sadece Galatasaray ve Fenerbahçe için getirdik diyorsunuz. Acayip çelişkili bir e, uygulama. Bakalım ne olacak? Beşiktaş bir hakem gözlemcisi getiriyor yani maça. Onu izleyecek, yorumlayacak yani. Bakalım ne olur, neler olacak göreceğiz.